Evet arkadaşlar, şimdi oğlumun evde e, eşim yemek yedi. Biz gündüz yemiştik. Orada kahvelerimizi içtik ve gidiyoruz. Yani sahilde şöyle turluyoruz da önündeki plaka da çıkıyorsa bilmiyorum artık. Arkadaşlar dedik bugün evden hiç dışarıya çıkamadık. Uyuduk, baygın gezdik falan. Miray'la dedik en azından şey öyle bir turlayalım diye çıktık arkadaşlar oğlumun evinden sonra. Yarın Miray'la biz denize geleceğiz babası. Senin bugün aslında olacaktı için de biz yarın boşa çıkacaktın biz denize. Biz denize bırakacaksın sen yarın.
Bir saat aşağı ben sabah gideyim de.
Biz on iki gibi gideceğiz zaten.
Hallettim gelirim, sizi bırakırım. Ondan sonra da bu şey, öbür şey var ya.
Biz iki üç saat kalırız.
İbat'ın evrakları var ya. Yarın inşallah şu Dolce Vita'yı de alırlar da.
Alacaklar mı?
Valla öyle dedi Zafer, orayı beğendiler abi dedi.
Onun müşterisi mi?
Ya müşteri onun.
Kaç artı kaç orası?
Bir artı bir ya. dört milyon dört yüz.
Nerede orası?
Bizim şey Ahmet Yurttaş'ın önündeki var ya. Yoldan taraf, şeyden taraf.
Ha, köşede.
Köşedeki var ya, orası işte.
Hangi neresi neresi?
Abi yemin ediyorum var ya.
Neresi?
Gerçekten dur kalk dur kalk. Burada böyle kenarlara park ediliyor arkadaşlar.
Yüreğimden aciz ya.
Ahmet Yurttaş'ın karşısı mı?
Ee, o yüzden öndeki arabalar duruyor, giriyor falan.
Kızım şey ya, arkası arkası.
Birisi çıkıyorsa bekliyor. Öyle olunca trafik burada böyle oluyor.
Asmin değil yani.
Aa.
Asmin'e de bir yere bakmışlar da beğenmemişler.
Bu taraf sahil tarafı ama deniz görünmüyor şimdi.
İlk kat mı?
Arabalar var.
Yok, üçüncü kat.
Aslında bugün biz e, çıkıp böyle sahilde bir yerde oturalım diye planlamıştık. Şimdi oğlumun evine gidince kaldı.
Ablama gidelim.
Kızım.
Aa, ama sonra gideriz.
Saat on oldu bebiş.
Aman ne olacak?
Yavrum gerek yok ya.
Pufi de rahatsızlanmış da sadece kefir içebiliyormuş. Oğlum almayı unutmuş. Aa, markete girdi. Ben de şeyden söyleyiverdim. Puficiğim sana kefir söylüyorum. <laughs> Kefir, kefir içebiliyormuş. Kefir pro, probiyotik, probiyotik neydi ya? Probiyotik içmesi gerekiyormuş. Ee, öyle demiş veteriner. Söyledim de biz kalktık artık, o gelmiştir. Şey, kefir. Biraz biraz kefir verecek yani. Verecekler. İşte öyle arkadaşlar. Güzel bir akşam geçirdik. Akşama kadar uyusak da bugün ne toz aldık ne yerleri sildik. Ev temiz gözüküyor gözümüze. Miray'la dedik iyi hadi yarın yaparız diye bıraktık.
Yarından sonra yap.
<laughs> Miray yarından sonra. Baban gelinceye kadar biz o sabah şey toparlarız ya. Şöyle ben yaparım olmazsa.
Niye yavrum?
Senin canın istemiyorsa ben yaparım.
Ben
Niye yavrum?
Bir toz alacağım.
babam gelene kadar.
Bayramdan sonra hiç yapmadım. Bir de yerleri sileceğim. Lavabolara el atacağım şöyle. Arkadaşlar işte böyle. Bir gidince biraz spor yapmak istiyorum. E şimdi sen spor yaptıkça kilo alıyorsun herhalde diyor.
Yo yani şey mi var?
Yoksa ben hamileymişim.
Şişkinlik mi yapıyor diye dedim ya. Yoksa ben
Ya yediklerime dikkat etmedim. Akşam gece yatarken dondurma yedim.
Bugün yine dondurma yedim küçük parça.
Aa, yemedin ya sen kimdin? Yalan söyleme, yemedin.
Valla dün çok dondurma yedim.
Yaladın.
Miray dondurmaya getirdi önüme. Ben ne o programı adı?
Yaladın.
Yaladın mı? Annem dondurmayı bitirdi dün.
Dondurmayı bitirdim ben neredeyse. Valla. Ondan dolayı arkadaşlar işte <laughs> spordan değil de yediklerimden dolayı şekerli yiyince öyle oluyor. Valla dışarı çekemiyorum. Önüme arabalar geliyor. Mecbur gelecek. Öyle olunca arkadaşlar plakada çıkıyor falan işte. Valla sahil dolu arkadaşlar. Herkes dışarıda. Tam oturmadık.
Ha.
Neyse ben eve gidince spor yapayım.
Bir gün erken gelsen bari de çıksak şöyle.
Eşim de uzansın. Miray. Aynen çıkalım ya dışarıda diyor. Her gün çıksak yeridir.
Aa gece Evet değil herhalde. O kadar da sen de yani.
Öh anne.
Ama bizim dün misafir vardı, çocuklar vardı. Biz de bugün gittik. Ondan önceki gün ne yaptık biz? Çarşıya gittik herhalde.
Çarşıya gittik anca geldik ya.
Yani her gün bir işimiz oldu, o yüzden gelemedik.
Aktivitemiz var ya her gün.
Bu yaz bayağı doluyuz gerçekten.
Bu yaz hep dolu dolu geçiyor.
Bu yaz boşumuz yok.
Sahile gelemedik. Sahile gelemedik.
Düğün mü var? Mezuniyet mi var? Ev taşıma mı var? Ev temizleme mi var?
Evet.
Şimdi oğlum da evi boyayacakmış da boya temizliğe gelirsiniz dedi. Dedim ben dolapları ben temizlerim. Mutfak dolaplarını.
Ben boya yaparım.
Ee, Miray da bir şey yapar. Neyse arkadaşlar ben kapatayım. Haydi görüşürüz. Sahil yolundan gidiyoruz. Şöyle aynen böyle geziyoruz. Hadi hayırlı akşamlar cümleten. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Siz de seviyor musunuz?
Şey yaparsa, abone olurlarsa, abone olurlarsa seveceğiz.
Da seviyorsunuz. Abone olursanız seviyorlar arkadaşlar bizimkiler.
Ne oldu? Niye sevmiyorsun?
Abone olup like atmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi hayırlı akşamlar.